Selamun aleyküm. Arkadaşlar, Ark'a hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz stok videosu çekiyorum. Onun için e, hemen devamını yapacağım. Şimdi bunun çatı katına çıkabilmek için keşke şuralara meşale falan koyabilseydik ya. Koyuluyor mudur ki? Bir tane meşalem var. Bir deneyelim mi? Birazcık daha aydınlık olur. Şöyle bir gel şuraya. Şurada bir de bir meşalem vardı benim. İnventörde. Şurada. Onu bir al. Şöyle. Bunu bir yere koyamıyoruz mu? Aman evim evi yapmasın. Bu ne diyor? otuz sekiz dakika yanıyormuş sadece diyor. Ondan sonra bitiyor. Ha. Bu çok aydınlatıyormuş ya. Neyse bunu bir söndürelim. Şurada, şurada, burada mıydı? Yok, burada değil. Burada. Evet, şu var. Şunu üstüme al. Gel bakayım buraya. Buna bas. Şunu bir üstüme alayım. Gel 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 gel. Şimdi buranın ortasına bunu koyacağım. Şimdi buna da üzerinde odun modun var mı? Odun modun yok. Şuna bir basalım. Şuradan bir on tane, hatta şöyle bir yüz tane odun alalım. Bakalım bu ne kadar aydınlık yapacak. Şunların hepsini koy. Bunlar da yer ziyan olmasınlar. Adam çatlayacak çatlayacak. Kül aldı benim yüzümden. Taş yenmez oğlum. Şimdi şuna bas. Ateş yak. Çık bakayım. Ne kadar ışık yapıyor. Çok ışık yapmıyor bu. Hemen bir gidelim su içelim. O birazcık yansın. Birazcık kor olsun ki.
Evet. Kaydını da aldı. Biz şunu kapatalım. Akşama lazım olur bu. Sanırım odun. O odundan bir de kömür geliyor. Kömür de başka bir şey için lazım oluyordur diye düşünüyorum. Güzel. Şimdi kendime rampa yapacağım. Ama rampa yapabilmem için önce bir e, yer yapmam lazım. Onun için de odun, modun bir şeyler lazım. Şimdi şuradan bas, üstüne yüz tane odun al. Veya seksen tane al. seksen tane bundan al. Ve bunun hepsini al. Şimdi şurada da şey vardı. Bunları da hepsinin üstüne al. Çünkü ben bunu buradan kıracağım. Şimdi ortada var bir tane. İkinciye gerek yok. Değil mi? Şimdi dışarı gelelim. Karanlık mı oluyor, aydınlık mı olacak? Onu da tam anlamadım. Şimdi envantere çık buradan. Envantere gel. Şu an arkadaşlar şey yapamadığım için, ee, merdiven yapamadığım için rampa yapmam lazım. Rampayı da yani şundan yapacağım. Ama bunu da bakın size göstereyim. <clears throat> Şimdi şuraya gel. Bunu bir içeri al. Şunu bir at. Bunu da ama yere koyamıyorsun. Bakın. Yere koyulmuyor. Bunu aa, bir dakika. Böyle oluyor mu? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çıkabiliyor mu? Yok, çıkamıyorum. Yani ne demek oluyor? Bu ağacı maalesef <laughs> buradan kesmem lazım. Ben bu ağacı buradan kesmek istemiyordum. Olsun. Sıkıntı yok. O bir daha çıkar diye umuyorum. Şimdi buraya bir de zemin koymam lazım. Bir tane de bundan koyalım. Şimdi şuraya bas. O dursun. Şu zemini de koy.
Şimdi şöyle çıktık. Buraya geldik. Şimdi buraya bir tane daha şundan yapacağız. Bir tane de hediyemiz gelmiş. Bakalım neymiş o? Ha bak, bu da lazımdı bize. Şimdi buraya gel. Bunu al. Yok. Şuraya koyacaksın. Heh. Evet. Gördüğünüz gibi ikinci katımızda hazır ama buraya şunu bir yıkalım. Buraya balkon yapacağım. Balkonla yapabilmek için bundan değil, bundan da değil. Bir dakika. Hop. Kapının rengini değiştirmem lazım ya. Bir dakika. Arkadaş böyle şey mi olur? Neredeydi lan o boya? Bu değil. Arkadaşlar bir dakika geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, geri geldim. Biraz sessiz konuşmam lazım. Şimdi bir dakika, hemen geliyorum ya. Evet arkadaşlar, dediğim gibi sessiz olmamız lazım birazcık. Çünkü e, benim aslanım uyanıyor. Şimdi buraya yapacağımız şeyi size söyleyeyim yine. Böyle buradan yukarı geldik. Şuraya bir, iki, üç, dört, beş tane yer yapmamız lazım. Ki buradan kapı koyacağım. Önüne de bir teras yaparız. Güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi yani bugün müteahhitçilik yapacağız. Dediğim gibi. Müteahhitçilik yapacağımız için bayağı bir işimiz var. Zaten e, bu en fazla üç bölüm olur diye düşünüyorum. Şimdi bize ne lazım? Bize saman lazım. Ama bir dakika, önce şunları bir alalım. Yok, her şeyimiz de var. Şimdi kapıyı da açalım.
Şuradan bir yukarı çıkalım. Şimdi... Hayır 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 yapma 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 yapma. Yapma yapma. Yapma. Şunu alacaktım ben ya. Neyse. Şuna basalım. Şunu şuraya koyalım. İkincisi. Üçüncüsü. Dördüncüsü. Aa, dört yetiyormuş. Ne güzel. Hoş. Şimdi ben beş diye hesapladım ama dört. Arkadaşlar şimdi buradan geldik. Burası küçük olacak. Bunu en başından söyleyeyim. Şimdi buraları kapatmaya başladık. Şimdi şunu merak ediyorum. Şuna bir basalım. Şunu alalım. Şunun üstüne koyabileceğim bunu. Koyulmuyor mu? Bir dakika. Hmm. Onun üstüne koyulmuyor. O zaman koş. Şuraya gel. Şunu al. Allah Allah. Bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika. Yok. O zaman onu biz bir şöyle bir yere koyalım. Gel bakalım. Sen bir şuraya koy. Ondan sonra biz seni bir kıralım. Çünkü bir işimize yaramıyor. İşimize yaramayan şeyi de yanımıza tutmamıza gerek yok. Şunu şunu bir atalım. Bir tane daha mı var ondan? Bir tane daha varmış. Şöyle. Şunu da şuraya koyalım. Ondan sonra bunu da bir yok edelim.
Ne oldu ya? Arkadaşlar bunlarla şu an uğraşmayacağım. Hemen şuraya giriyoruz. Şuraya basıyoruz. İlla ki bir zaman bir yerde lazım olacak. Onun için şuraya gelip bunu, bunu buraya koyuyoruz. Şimdi duvar yapma zamanı. Duvarlarımızı yapalım. Ondan sonra burası dediğim gibi yatak e, odası olacak. Ama yatak, yani yatak dediğim işte masa falan bir şeyler yapılıyorsa onları yapıp koyacağım. Şimdi şundan kaç tane yapılıyorsa yapalım. Ha, altı tane yapabildik. Hemen buradan da alalım, buraya koyalım. Bir. Yani dupleks bir yer yapıyoruz. Şöyle önüm açık olacak. Buraya kapı gelecek. Arkadaşlar. Bir tane eksiğimiz var. Bir tane eksik içinde gidelim şuradan. Bakalım ne lazım. Şu kapıyı da boyamak istiyorum ya. Bizim, benim boyam neredeydi? Boya burada mıydı? Evet, o boya burada. Übertragen yapalım. Alalım. Şimdi şöyle bir kapı dursun bir orada. Ha, böyle oluyor. Tamam, bir dakika. Kapı neredesin? Kapı burada.
Neyse kıralım bakalım. Kapıyı kırdık. Ondan sonra gel buna bas. Yeni bir kapı yap. Buraya gel. Şuna basılı tut. Boşu boşuna yapmışız. Kapı boyanmıyormuş. Kapı boyanmıyormuş. Kapı boyanmıyormuş. Maalesef kapı boyanmıyormuş. Keşke boyanaymış. Ama boyanmıyor. Ama onu boyalayamadığımız için moralimizi bozuyor muyuz? Hayır, bozmuyoruz. Çünkü niye? Çünkü moralimizi bozacak bir neden değil. Şimdi, şimdi bize buradan ne lazım? Odunumuz elli yedi tane var. altmış yedi tane samanımız var. Lif lazım. Şimdi çok bir şey lazım olmadığı için lifin sadece şöyle otuz tanesini alıyorum. Ondan sonra buna basıyorum. Şu kapıyı bir yok ediyorum. Ondan sonra buradan dışarı çıkıyoruz arkadaşlar. Vurma şu kapıya, vurma. Ondan sonra şuraya bir şundan yapıyoruz. Bir dakika, yapılsın. Yapıldı. Bu tamam. Şu manzarada güzel bir şey bence. Ondan sonra bir daha envantere geliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şunu bir yok edelim. Şuna basalım. Buraya bir tane kapı. Kapı tamam. Bir tane de bundan envantere gelip bunları yanımıza alıyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Buraya koyuyoruz. Bunu alıyoruz. Bunu koyuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bugünlük, bu seferlik bu diyor bu sefer yani bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah. Bay bay.